Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Benzeri olmayan bir seri. Serimizin 66. videosuna geldik. Bu seri 100 videodan oluşuyor. Her videoda 3 farklı cümle çalışıyoruz. Farklı zorluk seviyelerine uygun farklı konularda cümleler yazıyorum. Onları çalışıyoruz. Toplamda 300 cümle. Yani seriyi birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde yazarak çalışan herkes 300 cümle çalışıyor. Zaten dil öğrenim süreci düzenli, planlı bir şekilde çalışmayı gerektirir. Bu serinin faydaları neler? Öncelikle çeviri çalışıyoruz. Çeviri bizim işimiz. Benim uzmanlık alanım tercüme kuramları. Cümleleri Türkçeden Fransızcaya, Türkçeden İngilizceye tercüme ediyoruz. Bir cümlenin Fransızcası ve İngilizcesi birbirine ne kadar benzer? Yapısal olarak dil bilgisi açısından benzerlikleri, farkları nelerdir onlara bakıyoruz. Kelimeler, terimler, deyimler, atasözleri öğreniyoruz. Bu noktada daha önce defalarca söylemiştim ama kanalımıza her gün yeni üyeler, aboneler, öğrenciler ekleniyor. Belki bilmeyenler vardır. Kendinize mutlaka ve mutlaka güzel, kaliteli bir kelime defteri hazırlayın. Ben sınıf öğrencilerime harita metot, büyük, çok ortalı, kareli, çok kaliteli defterler aldırıyorum. Siz de öyle yapın. Öğrendiğiniz kelimeleri, terimleri, deyimleri, atasözlerini, hatta hoşunuza giden cümleleri olduğu gibi alıp yazın, ezberlemeye çalışın. Çok faydalı olacak. Bu seride biz dil bilgisi çalışıyoruz. Daha önce çalıştığımız konulara göndermeler yapıyoruz. Fransızca, İngilizce dil bilgisi konularını karşılaştırıyoruz. Daha önce çalıştığımız videoların, ilgili videoların kartlarını ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsinler. Şimdi videomuza başlarken abone olmadıysanız abone olarak destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmak ücretsiz. Yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazarak fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Yorumları okuyan çok kişi var. Hatta şöyle karşılıklar, dönüşler oluyor. Hocam ben bir şey sormak istediğim zaman önce yorumlara bakıyorum. Siz daha önce bu konuda konuşmuş musunuz? Birisi sormuş mu diye gibi siz de fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Çan zil işaretini tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız bu serinin devamında ya da farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde Çalıştığınız videoları Fransızca öğrenmek isteyen, İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza gönderip, linklerini gönderip onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Son bir şey, İsteyenler süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağışta bulunabilir. Kanala bağışta bulunan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi. Önce Türkçesini okuyalım. Bu yeni pasta tarifini denemelisiniz. Şimdi sadece Türkçesi üzerinden bir gitsek. Öncelikle siz şahıs zamirine yönelik bir cümle olduğunu anlıyoruz. Şunu da yazalım. Siz var. Bir taraftan tavsiye veriyoruz değil mi bu cümleyle? Tavsiye. Başka geniş zamanda oluşturulmuş bir cümle. Fransızca'da geniş zaman, şimdiki zaman aynı. Türkçe'de geniş zaman, şimdiki zaman farklı. İngilizce'de de öyle. Başka olumlu ve basit bir cümle bu. Olumlu bir cümle. Cümlenin içinde işimize yarayacak çok öğe var. Hadi onlara bakalım neymiş. Öncelikle bakın şurada bir işaret sıfatı var. Yine yeşilli. Buradaki bu bir işaret sıfatı. Başka yeni derken yeni bir niteleme sıfatı var. Bu iki sıfat da pasta sözcüğüne bağlı. Sonra pasta tarifini derken pastanın tarifi diye düşünebiliriz. Sonra denemelisiniz derken şurada denemek fiili var. Onu da yazalım. Denemek. Ve meli malı ile birleşmiş. Şimdi Fransızcasına bir bakalım. Vous devez essayer cette nouvelle recette de gâteau. Basit bir cümle. İngilizcesi You must try this new cake recipe. Şimdi bütün öğeleri eşleştirelim. Bakalım neler bulacağız. Vous siz demek şahıs zamiri. İngilizce'deki you hem siz hem sen karşılıklarını veren şahıs zamiri. Cümlenin Türkçesi siz bu yeni pasta tarifini denemelisiniz değil. Ama fiilin çekiminden denemelisiniz derken siz şahıs zamirine yönelik söylendiğini bulabiliyoruz. Bakın şurada devoir var. Devoir zorunda olmak demek. Türkçe'ye meli, malı karşılığını da veriyor. Türkçe karşılığı tam burada. İngilizce'de must'la kullandık. Fransızca'da işimiz çok kolay. Devoir ve il faut'la bütün zorunlulukları belirtebiliyoruz. Ama İngilizce'de duruma göre farklı bir karşılık kullanmamız gerekiyor. Have to, should, must, need to gibi ki bunları farklı videolarda daha önce konuşmuştuk. Sonrasında şurada mastar halinde fiil var. Essayer fiili denemek demek. Yine şuraya bağlamamız lazım. İngilizcesi try, to try, denemek. Mastar halinde pek tabii. Neden?
Şahıs zamirine bağlı çekilmiş fiil var. Daha sonra gelen fiil ya da fiiller mastar olarak kalır, çekilmez. Türkçe'de böyle, Fransızca'da böyle, İngilizce'de böyle. Hemen sonrasında işte burada işaret sıfatı var. Şimdi şuraya bir yıldız atalım. Fransızca sıfatlar, sıfat uyumu diye yaptığımız bir çalışma var. Sıfatlar cümle içinde nerede yer alırlar? Sıfat uyumu nedir? Sıfatları nasıl kullanmalıyız diye bir giriş videosu. Daha sonra detay videoları da var ama bu giriş videosunu izleyip detay videolarına oradan ulaşabilirsiniz. Videonun kartını ekledim. Şimdi cette bu demek, bu. Türkçe'de karşılığı burada. İngilizce'deki this ile eşleştirebiliriz. Çok kolay. Sonrasında ne var? Sonrasında işaret sıfatından sonra niteleme sıfatı var. Nouvelle yeni demek. Fransızca'da isimler eril, dişil, tekil, çoğul diye ayrılıyor ve sıfatları ona göre değiştiriyoruz. Şimdi bakın işaret sıfatı böyle. Niteleme sıfatı böyle. Demek ki isim dişil bir isim. La recette. Nouvelle yeni demek. Yeni. İngilizcesi çok kolay. New yeni demek. Şöyle eşleştirdik. Zaten İngilizce öğrenmek bir taraftan daha kolay çünkü karşımıza her yerde İngilizce kelimeler çıkıyor. İzlediğimiz videolarda, filmlerde hep İngilizce sözler duyuyoruz. Pek tabii şunu yapmayacağız. Günlük hayatta Türkçe'ye İngilizce sözler karıştırarak konuşmayacağız, konuşmaya çalışmayacağız. Bir sözcüğün Fransızca olsun, İngilizce olsun, Türkçe'de karşılığı varsa ki vardır, Türkçe karşılığını kullanacağız. Daha doğrusu bu. Şimdi recette sözcüğüne bağlı diye söylemiştim. Recette tarif demek. Tarif. Recipe İngilizcesi. Şöyle yine farklı bir renkle eşleştirdik. Bir tane öğe kaldı. Recette de gâteau. Pastanın tarifi. Pasta tarifi diye söyledik. İngilizcesi cake. Şöyle birleştirdik. Cake, kek, pasta demek İngilizce'de. Hemen bir okuyalım. Bakalım atladığımız bir öğe var mı? Bütün öğeleri birbirine bağladık mı? Bu yeni pasta tarifini denemelisiniz. Vous devez essayer cette nouvelle recette du gâteau. You must try this new cake recipe. Videomuzun ikinci cümlesi uzun bir cümle. Cümle ne kadar uzunsa işimize yarayacak o kadar çok öğe var demektir. Ve çok öğeyi birbirine bağlamamız gerekiyor demektir. Farklı renkler kullanacağım. Siz de dikkatli takip edin, karışmasın. Yorgunum. Bu nedenle sizinle yürüyüşe gelemem. Gelemem. Bunu seninle diye değiştirelim şöyle. Seninle olsun.
Hemen İngilizcesine bakalım. I am tired, so I can't go for a walk with you. Fransızcası Je suis fatigué, donc je ne peux pas faire une promenade avec toi. Şimdi cümlenin Türkçesine baktığımız zaman seninle yürüyüşe gelemem dediğimiz kişi, sen dediğimiz kişi bir kadın mı, bir erkek mi? Bilmiyoruz. İngilizcesine baksak I am tired, so I can't go for a walk with you. Yine sen diye konuştuğumuz kişi bir kadın mı, bir erkek mi belli değil. Peki. Yorgunum diyen kişi bir erkek mi, bir kadın mı bunu anlayabilir miyiz? Türkçesinden anlayamayız. İngilizcesinden anlayamayız ama Fransızcasından anlayabiliriz. İşte burada bakın. Je suis fatigué. Sonunda bir ö daha olsaydı, şöyle, yorgunum diyen kişinin bir kadın olduğunu anlardık. Dolayısıyla bu cümleyi söyleyen kişinin bir erkek olduğunu anlayabiliriz. Fatigué yorgun demek. Şurayı alacağız. İngilizce'deki tired. Şöyle eşleştirdik. Yorgunum kim? Ben. Je şahıs zamiri var. Yine şöyle birleştirebiliriz. Ben yorgunum diye. İngilizce'deki I ile eşleştirelim. Bir de yorgun olmak diye düşünürsek. Şurada bir olmak fiili var. Yorgunum derken karşılığı yine burada. İngilizce'deki am is are karşılığıyla bağlayabiliriz. Şöyle düşünün. Olmak fiili İngilizce'de en çok kullanılan iki fiilden bir tanesi. Fransızca'da être en çok kullanılan iki fiilden bir tanesi. Türkçe'de olmak. İkincisine sahip olmak fiili. Şuraya bir yıldız atalım. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiil. Bakın böyle bir çalışmamız var. İzlemediyseniz bunu izleyip çalışabilirsiniz. Sonrasında ne geliyor? O halde bu durumda öyleyse karşılığı geliyor. Hemen onu almamız lazım. Şurada donc var. Bu nedenle karşılığını kullandık. İngilizce'deki so'yla eşleştirelim. Şimdi je şahıs zamiri tekrar ediyor. Ben. Ben sizinle yürüyüşe gelemem dedik gibi düşünelim. Zaten şuradan çıkartıyoruz. İngilizce karşılığı I tekrar etti. Sonrasında bir tane modal var İngilizce'de. I cannot. Bakın can bir modal, ability veriyor. Ebilmek diye. Fransızca karşılığı burada. Pouvoir. Gelemem derken şurada ebilmek karşılığı var. Yine farklı bir renkle eşleştirelim. Bir de olumsuzluk var. Hadi onu bulalım. Bakın şurada ne pas negasyonu var. Gelemem derken şurada karşılığı var. Şöyle götürüp birleştirelim.
I cannot derken I can't karşılığı da burada. Burayı şöyle düşünün. I can, ability, I cannot. Yani I can't diye kullandık. Bunu bazıları I can't diye de okuyor. İkisi de doğrudur. Amerika'da daha çok I can't kullanımını duydum ben. Sonrasında ne var bakalım şimdi. I cannot go for a walk bütün olarak alıp ezberleyin. Şöyle. Yürüyüşe gitmek demek ya da yürüyüşe gelmek diye. Faire une promenade ile birleştirebiliriz. Bir gezinti yapmak, yürüyüş yapmak diye. Bunu da kelime defterinize yazın. En başta söylemiştim kelime defteri önemli diye. Şurada avec edatı var. İle demek. With karşılığı seninle derken şurada karşılığı var. İle karşılığı. Birleştirdik. Ne kaldı? Şurada you kaldı. Hemen şunu bir alalım. Buradaki you bir şahıs zamiri değil. Seninle derken şu karşılığa bağlayacağız. Avec toi. Bu bir tonik zamir. Zaten şahıs zamiri olsa cümlenin başında olurdu. Dikkat. Bu bir Fransızca'da le pronom tonique. Edattan sonra geldi. With you. Bakın with bir edat. Burada bir edat var. Sonrasında geldi. Fransızca'da da tam şöyle ilerledi bakın. Avec toi. Avec edatı sonrasında tonik zamir. Şöyle eşleştirelim, bir okuyalım. Ben yorgunum. Bu nedenle seninle yürüyüşe gelemem. Je suis. Bunu je suis diye de okuyabilirsiniz. Je suis fatigué. Donc, je ne peux pas faire une promenade avec toi. I am tired, so I can't go for a walk with you. Videomuzun son cümlesine başlarken şuraya bir yıldız atalım. Fransızca zıt anlamlı fiiller. Zıt anlamlı fiiller. Yine daha önce yaptığımız bir çalışma. İsteyenler buradan ulaşıp izleyip çalışabilir. Bakalım cümlemiz nasıl? Sigaradan nefret ediyoruz. Böldük. Tam aynı yerden bölündüğüne dikkat edelim Fransızca ve İngilizce karşılığında. Sigaradan nefret ediyoruz. Kim? Biz. Şurada biz gizli öznesi var. Şurada dursun. Sigara içmek akciğer kanserine neden oluyor ya da neden olur. Şuraya bir yıldız. YDS konularından bir tanesi. YDS'de birkaç tane konu var. Onlar tekrar edip tekrar edip karşınıza çıkıyor. İngilizce'de de kullanılır, Fransızca YDS'de de kullanılır. Sigara içmek, sigaranın zararları, tütün ürünlerinin zararları, tütün ürünlerinin kullanımı Şu ülkelerde yasaklandı. Sigara içmek akciğer kanserine sebep olur gibi. Bunu aklınızda tutun. Fransızcasına bakalım. Nous détestons la cigarette. Aynı yerden böldük. Fumer cause le cancer du poumon. We hate cigarettes. Smoking causes lung cancer. Aynı yerden böldük. Önce şuradaki nous şahıs zamirini alalım. Biz demek. Türkçe karşılığı şurada diye düşündük. İngilizcesi we çok kolay. Hemen sonrasında şimdiki zamanda, geniş zamanda çekilmiş nefret etmek fiili var. Détester. Nefret ediyoruz kısmını bütün olarak alabiliriz. İngilizcesi to hate. Şöyle birleştirdik. Yanında pek tabi isim var. La cigarette, sigara, sigaradan. İngilizcesi de burada şöyle birbirine bağladık. Aynı yerden bölmüştük. Şimdi sigara içmek derken orada mastar var. Bakın fumer Fransızca'da sigara içmek, bir tütün mamülü içmek ya da bir şeyin tütmesi anlamında kullanılır. Mastar halindeki bir fiil bir cümlenin öznesi olabilir mi? Pek tabii olur. Şuradaki smoking'i aldık. Şöyle birbirine farklı bir renkte bağladık. Sonrasında ne var? Çekilmiş fiil var bakın. Sigara içmek kansere neden olur. Şu kısmını alacağız. Causer fiili var burada. Sebep olmak demek. Bakın İngilizcesi ve Fransızcası birbirine ne kadar benziyor. En sonda YDS'de hep karşınıza çıkar dediğim kelime defterinize yazıp ezberlemeniz gereken kelimelerden biri var. Cancer du poumon, akciğer kanseri, lung cancer, şöyle birbirine bağlayalım. Şimdi bir okuyalım. Sigaradan nefret ediyoruz. Sigara içmek akciğer kanserine neden oluyor. Nous détestons la cigarette. Fumer cause le cancer du poumon. We hate cigarettes. Smoking causes lung cancer. Geldik videomuzun sonuna. End of the video, la fin de la vidéo. Yeni kelimeler öğrendiğimiz, farklı dil bilgisi konularına, öğelerine değindiğimiz, birazcık YDS'den bahsettiğimiz ve daha önce çalıştığımız farklı videoların kartlarına eklediğimiz bir çalışma daha yaptık. Fransızca, Türkçe, İngilizce, karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları serimizin 66. videosunun sonuna geldik. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. En başta söylemiştim. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz.
Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve beğendiğiniz videoları Fransızca, İngilizce öğrenen arkadaşlarınız, yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.